Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere tavada çupra yapacağım. O zaman balığımızın yapımına geçelim. Tavada çupra için gerekli malzemeler: üç adet çupra, üç diş sarımsak, iki çorba kaşığı tereyağı, yarım çay kaşığı karabiber ve tuz. Kızartmak için bir çorba kaşığı ayçiçek yağı, bir çorba kaşığı tereyağı. Balıklarımı yayvan bir borcamın içine aldım. Şimdi ilk önce balıklarımı kızartmadan önce güzelce lezzetlendireceğim, marine edeceğim. Bunun için zeytinyağı kullanacağım. Ayçiçek yağı da olur, fark etmez. İçine karabiber koyacağım. Çok fazla değil, şöyle çay kaşığının ucuyla. Tuzunu ekleyeceğim. Tuzunu üzerine de direkt ekleyebilirsiniz. Ben sonra bir kat da üzerine ekliyorum tuzsuz olmasın diye. Tuz önemli çünkü. Lezzet verecek. Şimdilik şöyle bir çay kaşığı kadar koydum. Ve sarımsak. Sarımsak çok güzel bir lezzet veriyor. Sarımsağı mutlaka koyun derim. Ben iki diş kadar koydum. üç tane çupraya. Şimdi bu kadar malzemeleri. Yumurta fırçasıyla süreceğim. Şöyle önce bir karıştırıyorum. Balıklarım büyük olduğu için balıklarımın üzerine şöyle derin derin kesikler attırdım. Çünkü tavada küçük balığa göre birazcık daha pişmesi zaman alır büyük balıkların. İçinin de pişmesi lazım. O yüzden çizikler önemli. Şimdi bu hazırlamış olduğum sosu balıklarıma güzelce sürüyorum. Balıklarımın her tarafını güzelce bu sostan sürdüm. Şu kesik yerlerden de içeri şöyle hafifçe sosun gitmesini sağladım. Tersini, düzünü, içini güzelce yağladım. İçine de sürün bol bol. Çünkü içinde lezzetlenmesi önemli. Şimdi kalan sosu ben şöyle balıklarımın üzerine gezdireceğim. Şöyle. İçlerine de şöyle güzelce sürüyorum. Bu şekilde en az otuz dakika bekletiyorum. Böyle bu sosu güzelce balıklarım emsinler. Vaktiniz yoksa en az otuz dakika diyorum. Ama bu şekilde yapıp bir gece buzdolabında dinlendirip ertesi günde yapabilirsiniz. bir iki saat, üç saat bekletirseniz çok daha iyi olur. Çünkü sosu o kadar daha iyi çeker ve o kadar lezzetli olur. Şimdi benim vaktim otuz dakika, bir saat kadar bekleteceğim bu şekilde. Sosu güzelce balıklarım emsin diye sonra balıklarımı kızartacağım. Balık tavamı ocağımın üzerine koydum. Ocağımın altını yakıyorum.
Şöyle bir kaşık kadar, çorba kaşığı kadar tereyağı koyuyorum. Tereyağı koymak zorunda değilsiniz ama daha lezzetli oluyor bence. O yüzden ben tereyağı da koyuyorum. Birazcık da ayçiçek yağı ekleyeceğim. Şöyle bir çorba kaşığı kadar, bir buçuk çorba kaşığı kadar ekledim. Şimdi yağımın böyle erimesini bekleyeceğim. Hem de hafifçe ısınacak ama çok değil. Çok ısınırsa bu sefer balıklar yanar. Tereyağım eridi. Tereyağımı yakmıyorum. Hemen ocağımın altını kısıyorum. Şimdi sosta bekleyen balıklarımı bu yağın içine bırakıyorum. Şöyle tersine koyarsam tavaya sığar sanırım üç tanesi. Şu şekilde. Diğerini de şöyle koyuyorum. Bu şekilde orta ateşe getiriyorum. Yarıkları açtım işte tam pişsin diye. Büyük balık olduğu için. Ama e, yüksek ateşte pişirmeyin. Bu sefer dışı hemen yanar, içi pişmez. O yüzden kısık ateşte pişmesi daha e, iyi olur. Şimdi tavamın kapağını kapatıyorum ve balığımı pişmesini bekliyorum. Tam yedi dakika oldu. Kısık ateşte yedi dakikadır balığım pişiyor. Kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi ön yüzünün rengi de böyle bir değişiyor. O çiğliği gidiyor. Piştiğini anlıyorsunuz. Şimdi ben şöyle bir spatula ile altını kontrol edeceğim yavaşça. Alt tarafı pişmiş gibi duruyor. Şimdi altını birazcık açıyorum. Birazcık kızarsın istiyorum. Şöyle bir dakika kadar da şöyle yüksek ateşte pişiriyorum. Balığımdan çıtır çıtır sesler gelmeye başladı. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Balığımı ters çevireceğim. Balığı tavaya ters çevirin. Yoksa dağılır. Büyük balık diye maşayla e, çevirmeye kalkışmayın. O güzel görüntüsü gider, dağılır. Şimdi şöyle balığımı ters çeviriyorum. Tekrar tavaya geri koyuyorum. Tabii pişme süresi daha kızarmış seviyorsanız daha fazla kızartabilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi etler ayrılmaya başlamış, balığım pişmiş. Şimdi tavuğu şöyle koyuyorum. Kalan yağı da balığıma tekrar ekliyorum. Şöyle tavayı güzelce bir sallayayım, yağ her tarafa gitsin. Şimdi aynı şekilde diğerlerini de pişiriyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakika kadar kısık ateşte pişireceğim. Balığımı kontrol ediyorum. Bir sekiz dakika kadar oldu.
O sosu karıştırdığım için sosu muhteşem bir koku verdi balığa. Mutlaka siz de o şekilde yapın. Daha kızarık bir görüntü istiyorsanız üzerine pişirmeden önce şöyle birazcık elinizle mısır unu da ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi içinden de anlaşılıyor zaten piştiği. Artık ocağımın altını kapatabilirim. Tavada çupram hazır. Bugün sizlere tavada çupra tarifi verdim. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.